You're so good, but not for me. Don't try to be a person you'll never be. Can't see we're different, boy, it's not a secret. Every time I see you, I wanna say, I don't want to love you, don't want to fight, I don't want to talk all night. Please,
Herkese merhaba. Bugün Bodrum'un en prestijli sitelerinden bir tanesi olan Mesa Bodrum Demirbükü projesindeyiz. Mesa Bodrum Demirbükü projesinde bulunan beş artı bir lüks rezidansımızın çekimlerini gerçekleştirmek üzere bugün buraya geldik. Evimizin iç detaylarına geçmeden önce projenin genel özellikleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Mesa Bodrum Demirbükü projesi Demirbükü koyunda Bodrum merkeze on iki kilometre mesafede konumlanıyor. iki yüz metre sahil şeridine sahip, özel iskele ve plaj, iki adet açık ortak havuz, restoran, snack bar, market, yedi yirmi dört güvenlik ve plaja buggy servisi hizmetlerinin bulunduğu bir proje.
please, please forget my number. I will shout louder, I'm not love. Ooh, you're so good. Every day I hear that words all from you. Ooh, you're so good. Maybe I could say it, but that's not true. Can't see we're different, but it's not a secret. Every time I see you, I wanna
Aracımızı buradaki açık otoparka park ettikten sonra merdivenlerden aşağı inerek evimize giriş yapıyoruz. Şimdi birlikte evimizin iç detaylarına birlikte bakalım.
say, can't see we're different, but it's not a secret.
Evin içinde bulunan terasından ayrı olarak yine kapı girişinde kullanımınız için böyle bir alan mevcut. Şimdi eve bakabiliriz. Mesa Bodrum Demirbükü projesinde bulunan bu evimiz beş artı bir, iki yüz yetmiş brüt, iki yüz yirmi net metrekareye sahip. Evin giriş katında salon, açık plan bir mutfak, ebeveyn banyolu bir yatak odası, ayrıca bir W C ve teras alanı bulunuyor. Şimdi dilerseniz giriş katımızda bulunan bu saymış olduğum bölümlerin detaylarına bakabiliriz.
Dubleks yapıda olan evimizin üst katını gezdiğimize göre birkaç detayı paylaşmak istiyorum. Yerden ısıtma, V R V, akıllı ev sistemine sahip olan evimizde Geganoa marka ankastre setler kullanılmış. Mavi ile yeşilin buluştuğu bir koyda denize sıfır konumda ve kapanmaz deniz manzarasına sahip olan evimiz beş artı bir dört banyodan oluşuyor. Dubleks yapıda olan evimizin üst katını gezdiğimize göre şimdi alt kata bakabiliriz. Daha önce söylemiş olduğum gibi evimizin giriş katında salon, açık plan bir mutfak, ebeveyn banyolu bir yatak odası ve bir V C, ayrıca teras alanı bulunuyor. Alt katta ise ebeveyn banyolu dört yatak odası ve bir çamaşır odası mevcut. Çekimler süresince söylemiş olduğum dört banyo kısmını düzeltmek isterim. Evimiz beş artı bir, beş banyo ayrıca bir V C'den oluşuyor. Şimdi alt katı birlikte gezebiliriz.
Mesa Bodrum Demirbükü projesinde bulunan denize sıfır konumda kapanmaz deniz manzarasına sahip olan beş artı bir, beş banyo ayrıca bir W C'den oluşan evimizin çekimlerini tamamladık. Yorumlarınız ve beğenileriniz bizim için çok değerli. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
You're so good, but not for me. Don't try to be a person you'll never be. Can't see we're different, boy, it's not a secret. Every time I see you, I wanna say, I don't want to love you, don't want to fight, I don't want to talk all night. Please, please forget my number. I will shout louder, I'm not love. Ooh, you're so good. Every day I hear that words all from you. Ooh, you're so good. Maybe I could say it, but that's not true. Can't see we're different, but it's not a secret. Every time I see you, I wanna say, Can't see we're different, but it's not a secret. Every time I see you, I wanna say, I don't want to love you, don't want to fight, I don't want to talk all night. Please, please forget my number. I wish I were louder, I'm not in love. I don't want to love you, don't want to fight, I don't want to talk all night. Please, please forget my number. I wish I were louder, I'm not in love. Oh, can't you see we're different? Boy, it's not a secret. Can't you see I'm not in love? Oh, oh. Can't you see we're different? Boy, it's not a secret. Can't you see I'm not in love? Oh, oh. Can't you see we're different? Boy, it's not a secret. Can't you see I'm not in love? Oh, oh. Can't you see we're different? Boy, it's not a secret. Can't you see I'm not in love? Oh, I don't want to love you, don't want to fight, I don't want to talk all night. Please, please forget my number. I wish I were louder, I'm not in love. I don't want to love you, don't want to fight, I don't want to talk.